Modern dünyada insanca bir yaşam standardının devamı için çözmekle yükümlü olduğumuz problem ve sorumlulukların ne kadar farkındayız? Kur'an ve Risale-i Nur'ların ötekileştirme, adalet, küresel ısınma, egoizm gibi ferdi ve sosyal boyutları olan sorunlara ürettiği çarelere ne kadar başvuruyoruz? Risale Okulu, Risale-i Nur'dan Küresel Çözümler Dersi ve farkındalıklı bir okuma ile ferdi ve küresel problemler ve çözümlerine dair yol haritası oluşturuyor. Dersin hedefi, olmuş ve olacak her şeyden bahseden Kur'an-ı Kerim ve tefsiri Risale-i Nur'ların evrensel mesajlarından yollar bulmak, çözümler üretebilmek, alternatifleri görebilmek. Farkındalıklı sorularla nur hakikatlerinden yeni sentez ve analizlere ulaşmak mümkün. Hepimiz sorumluyuz.